Arkadaşlar ben Ramazan Güven, Güven Budama. Arkadaşlar burada bir 3-4 yaşında bir fidan. Hiç makas görmemiş. Bunu bir budamasını yapacağız. Şekil budamasını. Burada kırık budak var. Bunu buradan çıkaracağız arkadaşlar. İçe gelenleri arkadaşlar bu lider. Lider olduğu için bunu buradan, bunu da buradan arkadaşlar. İçe gelenleri her daima keseceğiz arkadaşlar. Dış göze bırakaraktan. Bunu da arkadaşlar buradan dış göze, içteki devamlı içe gelen sürgünleri arkadaşlar boşaltacağız. Devamlı dışa gelen sürgüne, her daima dışa gelen sürgüne ağacımızı vereceğiz. Bunu da karşıdaki kestiğimiz budak gibi aynı eşit şekilde boylu bırakacağız arkadaşlar. Bu alt kısımdaki şu gereksiz budakları, aralarını sıkıştıranları, bu gereksizleri arkadaşlar bunları her daima alacağız. Bunlara, bu teyiklere, uzun teyiklere arkadaşlar 70-80 santim kalacak şekilde hafif uçlarına makas vuracağız. Bunu da liderimizin yanında, bunu da aynı şekilde liderimize rakip olmayacak şekilde dış göze bırakarak arkadaşlar bu şekilde budama yapacağız. Burada yeni bir taş oluşmuş. Bunu da arkadaşlar şu şekilde lidere rakip olmaması için bu şekilde uç vurarak dışa gelecek şekilde bu şekilde arkadaşlar liderimiz de onlardan 15-20 santim bu şekilde uzun bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bunun budaması bu kadar. Kolay gelsin.